Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nihat ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Bir Yıldız Island iki adlı map'teyiz. Umarım güzel bir oyun olur ve beni desteklemek ve mutlu etmek istiyorsanız alt taraftan iki saniye video beğenip kanala abone olursunuz de beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Şu anda kullandığım pack de şu gençler, bunu da indirseniz çok güzel bir pack. Şunları indirin, bunlar çok kaliteli packler, ee, sevdiğim packler. Öyle abi, şimdi ortaya gidelim. Oo, hadi ortaya çabuk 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 çabuk. Hop, Gapple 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 alırım. Abi Gapple ananı s- Yemin küfür etmek istemiyorum ama aldı şerefsiz ya. Biz ilk Gapple'a sarılmamız lazım ama suç bizde abi, neyse sıkıntı yok. Hadi kırıl ya, kırıl kırıl kırıl. İşte neden video gelmiyordu ondan bahsedeceğim. Ee, yavaş yavaş konuma geçeyim abi. Ee, zaten konu biraz az bir konu. Yani o kadar uzun bir konu değil gençler. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere okullar başladı. E, e, şu adamları kesin öyle başlayayım. Hop uç abi sen. Geber abi ya. <laughs> İki tane kritik vurdu görmedi ya. Ya da bir adam var. E, neyse arkadaşlar. Hmm. Abi ikiniz de uçuyorsunuz, ölmüyorsunuz ya. Arkadaşlar e, konuma bir türlü başlayamadım yemin ederim ya. Mal ettiler beni ya. Trollendim yemin ederim, trollendim ya. Yine biz şuraya gidelim, hiç uğraşamam bununla. Ee, gençler bildiğiniz üzere okullar açıldı ve ben de video çekemiyorum. Hmm. Ondan dolayı da çekemiyorum gençler. Ee, ne unuttum abi, ne diyeceğimi unuttum yemin ederim, ne diyeceğimi unuttum. Video çekemiyorum gençler. Ee, ben video sık sık çekmeye çalışacağım. Ee, yarın da video gelir mi bilmem işte. Ee, elimden geleni ardıma koymuyorum. Video çekmeye çalışıyorum. Her şey sizler için gençler. İşte like'larınızı esirge etmeyin. Abone olursanız da çok çok mutlu etmiş olursunuz. Şurayı bir keselim ya. Bizden bayağı kaçtı ama keseceğiz, keseceğiz, keseceğiz. Abi ya setimizde iğrenç. Abi arkamızda biri mi var? Hayır, evet. Oha, hack galiba bu. Hadi, hadi oğlum hadi. G G. Evet arkadaşlar aldık bu adamı da. Ee, çok nice şekilde aldık abi. Vallahi öldürüyordu adam bizi. Oh. Şunu at. A Gapple. Belki de Gapple'ımızı bu kardeşim almıştır.
Öyle arkadaşlar, e, sırf şu okulun yüzünden video çekemiyorum. E, ama şimdi çekiyorum. <laughs> Ve hala da çekeceğim, pes etmeyeceğim gençler. Bunu da söyleyeyim yani. Siz de e, desteklerinizi bekliyorum gençler. Hepiniz adamın dibisiniz. Şuraya yukarı çıkalım mı? Yok ya. Gerek yok. Ee, çünkü de abi yanağım kaşınıyor bugün de. Niye bilmiyorum ya. Video açtım, yanağım kaşınmaya başladı. Bilmiyorum ya. Acıyor biraz. Çık. Acımıyor da kaşınıyor böyle. Ha, şunu ye. Abi hadi be. Ne kadar pingim mi var benim? Yok galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, hala tahta kılıçlıyız lan. <laughs> Gerçekten taş baltaydık. Abi çok taş kılıç lazım bize. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, pek çok çok kaliteli bir pack, gördüğünüz gibi çok güzel bir pack. Siz de beğeneceğinizi umuyorum. Yani ben çok beğendim. Bana sorarsınız. Çok nice bir texture pack çünkü. İşte olaylar var abi. Hop. Aman abi gidiyoruz. Aman abi gidiyoruz. Hocam biz yalnız aşağı inene kadar bizi keserler yemin ediyorum. Biz bu fall damage'de aşağı inersek yani G G'yiz. Bildiğin G G'yiz yani. O bir ikisi takım mı? Bir dakika. Takımsa Golden Apple yiyelim. Takım mısınız acaba? Onu öğrenmek istiyorum. Takım mısınız? Onu öğrenirsem çok güzel olur abi. Oo hocam sen bana geliyorsun ama şimdi bak. Ben seni keser miyim bilmiyorum ama abi orada da biri var ya. Gözümden de kimse kaçmıyor ha. Kaçmıyor, kaçmıyor. Ha Reis aşağı düştü. Şimdi fall damage biraz yedi, biz de onu biraz keseriz. Şuş be, Golden Apple mı yedin salak? Katıldın mı abi? G G. Tamam abi kestik. Kestik kestik kestik. Abi gelme ne olur gelme gelme gelme. Bizim setimiz de iyi abi ya vallahi iyi. Baya baya iyisin ya. Hop gel buraya, gel gel gel. Geber. Sen de geber. Takımlardı galiba, birbirlerine vurmadı çünkü. Ee, kestim abi ikisini de. Biraz kaçarak oynayacağım. Hmm, işte canımı alamadılar. İşte gençler şunların yüzünden bazen video çıkmıyor. On. Ee, onların yüzünden böyle video çık çıkmıyor. Belki de takım değillerdi. Abi aman abi. A, o, okunu tut, tut derim senin ha. Biz de bir tane ok attık, sen hiç atamadın daha X'te. Hop şöyle bir tane ok alırım. Abi gel ya sen, yemin ederim. Diamond Sword, what the fuck? Abi hayır ya. Golden Apple ye, Golden Apple ye, Golden Apple ye. Kaç kaç, ananı satayım.
Katniss ne oldu lan? Diamond Sword'tum bir de. G G easy ya. Yemin ederim. Oh, Diamond Sword'umuz da var abi, çok güzel. Şöyle de çöplerimizi boşaltalım gençler. Adama da güzel bir Katniss attık. Hop. Şu, şunları alacağım. Dökül ya, o kadar çöpümüz var ki yemin ederim gereksiz. İnşallah arkalanmam. beş tane iron'ımız var. Gidip bir iron kask da yapabiliriz aslında. Şunlara da abi gerek yok. Aslında nimettir lan, atmayacağım ama. Nimet nimettir aga, atma. Sonra bulamıyorsun. Vallahi şükretmemiz lazım. Hmm, bunları şöyle hop, çok güzel abi. Biraz da ok craft ede-, oo, bayağı da ok craft edebiliriz yani. Diamond Sword'umuz var zaten. Ee, o adamı da güzel bir şekilde kestik abi Diamond Sword ki. Katniss attık. Ee, Diamond Sword da böyle gençler gördüğünüz gibi. Ice Sword da beyaz. E, taş kılıcı da gördünüz zaten. Tahta kılıcı da gördünüz. Baltayı da gördünüz. Çok güzel bir text pack gördüğünüz gibi. İnşallah da arkalanmam. Aha vallahi bakmışım iyi ki. Reis gel buraya. Bu arkadaş iyi oynuyor biraz sanırım. Sen bize koyarsın da biz sana koymaz mıyız lan trek. Gel abi, senin iron, iron zırhını alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım. Gel buraya dostum. Senin iron kılıcın var, bizim diamond. Biraz haksızlık gibi bir şey oldu ama. Drop girdi. Of cat. Aldık abi, çok güzel. Lan ne çabuk öldün sen. Haha. Neyse. Hop şöyle de deathmatch'i bir de, de bir dakika kaldı gençler. Şunları da atalım abi. Bayağı gereksiz şey var çünkü envanterimizde. Hop hop. At abi. yedi tane ayrım kafalık yapabilirsek yaparız abi. Ortaya gidelim. Şu tekneyi de at ya. Daha neye tekne alıyoruz elimize? Ee, hadi abi otuz saniye var. İnşallah da e, video e, çıkar gençler. Çıkacağına eminim zaten. Ama hayır, yanlış kask. Ah, kaska. Okey. Şunu da ye. Hmm. Çok güzel abi. E, Diamond Sword'da Katniss falan attık. İyi, güzel bir video oldu. Şurada adam. Aa reis senin setin baya kötü ya. O eşit olmamız lazım bizim seninle. De siktir et abi, gel buraya. Gel buraya. Of of çok güzel rek attım ama e, deathmatch başladı. Bir iki vuruş canı var abi. Hmm, abi cat, sen cid-, ciddi misin ya vallahi. Takım yapıyor ya. <laughs> Reis ya. Neyse sen de gel abi, seni de kesin de. Bir de uzamasın. Abi neden kaçıyorsun ki ya, yemin ederim. Sizem sanki öldüremem seni ha, G G. Evet arkadaşlar, bir bölümümüz daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like ve unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.